In the black light.
The Power'dan herkese merhaba arkadaşlar.
Be.
Ben Mehmet Survival geçeceğiz. Survival Games Adrenaline haritadayız. Bunun inşallah video çıkar çünkü. Bu ortadaki en son çektiğimiz video çok çok güzel geçmiş. Yani şu ana kadar çektiğimiz en güzel video olabilir.
Yani. Ben yenmiştim tabii.
Sadık. Ben
Ali.
Ne sen Hayır. Kirli yapmış.
Diamond'ınız var mı?
Niye sen
taş kılıcım var.
Bilmiyorum.
Kim attı ki?
Diyası olan söylesin.
Ben anne ben.
Yok yok yok. Yok.
Kuzen altındayım.
Bam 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 bam. Taş kılıcım var, diamond'ım var.
Ortaya gelsene.
Benim de Diamond'ım var Stick'le.
Benim de var onlar.
Çabuk abi arkandayım.
Dur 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 demir set, demir set, demir set.
Diamond'ı bana at.
Çık çık çık, demir seti keseceğim.
Ortaya gelin.
Bak bu demir setin seti benimse sen de elmas kılıç senin.
Hadi.
Oo!
Elmas, elması at.
Dur dur dur, dalma dalma bak.
Dalmıyor.
Oğlum siz nereye gittiniz?
Gel gel gel. Sadık bence burayı boşaltalım, öyle gidelim.
Elmas at ya.
Al şu taş kılıcı. Burayı boşaltalım, buradan elmas çıkıyor garanti. Burada iki kere elmas çıkmıştı, gel. Ben buraya her geldiğimde elmas oluyor Sadık bende. Şu an bende iki tane elmas var.
O zaman ikimiz Diamond
Sadık'ta da bir tane elmas var.
ya bug'da kaldım.
Ortaya bir gelsenize siz.
Sadık elmas çıktı.
At
Bende 3 tane
Ortaya gelin.
elması.
elmas var. Ortaya gidiyoruz.
At birini.
Gel gel ortaya gidiyoruz gel.
Ha.
Ali bekle, geliyoruz. 3 tane elmasım var. Bir Sadık'la ben elmas kılıcı olacağız.
Birini
Abi.
Ben ortaya.
bana at, birini
Ah.
al.
Hepsini attım yanlışlıkla. At 2 tane, at
Al.
Oğlum burada atışırsınız hadi.
2 tane. Tamam geliyoruz. Abi bu map'i çok seviyorum ya. Bundan önceki videoda da ikimiz elmas kılıç.
Setim yok, vuracak hiçbir şeyim de yok.
Tamam tamam geliyoruz geliyoruz.
Yiyecek.
Abi ben oraya boşaltacaktım aslında.
Tırların oradan mı geleceksiniz?
Ali geldim geldim.
Ali geldik, ortadayız.
Açma.
Atın atın atın, item atın. Hiçbir şeyim yok.
Sadık taş kılıç atacağım sana.
Bana item atın. Sadık'ta taş kılıç var. Bana taş kılıcı at.
Al.
Al.
Bak elimde ne var.
Alın alın item. Set atacağım şimdi. Şunu da alın. Hadi gör.
Bana set at.
Chestplate olan var mı fazladan?
Oğlum benim sadece pantolonum var. Başka bir şeyim yok.
Abi ben gidiyorum şeye. Rotaya. Abi çok seviyorum ben bu rotayı.
Ali gel.
Abi konu düşünmedik. Bundan önceki videoda da konu düşünmemiştik. Çıkmamıştı. Demos Breeze'deydik.
Yemek atın.
Abi ben şu an gidiyorum yukarıya. Atamam.
Attım.
Ben sizden çok uzağım.
Zaten bir tane kurabiye vardı.
Sadık benim yanımdaki stadyumlara siz alsanız orada da şey var. En üsttekiler tier 2. Bu arada arkadaşlar MCSG serverında değiliz çünkü çok fazla hacker var.
Davos abi almayacağım.
Bugün de denediydik orada. Adam Sadık var. Adam var o tier şeyin tepesinde.
Ben varım ben.
Ya ne vuruyorsun?
Onun arkasındaki chest'i aldı. Şeyi chest'i tier 2 gerçekten valla. Sak bak bunu ben alacağım bu sefer. Alttaki chest'i sak bak bunu ben alacağım.
Tamam.
Aşağı düştüm.
Yalnız söyleme.
Şaka yapıyorum ya.
Abi seni oltalayacağım.
Sadık bak küserim.
Çünkü oltam var. Çünkü oltam var.
Sak demir chestplate mi istemiştin sen?
Seni... Evet.
Bekle geliyorum.
Oradan at. Merdivenlerden.
Tamam. Ali sen neredesin?
Sadık daha demin yemek attığın yerde değil misiniz siz?
Sak neredesin?
Evet. Gel. Ya aşağı gel abi.
En aşağı mı?
Ha. Ha, at chestplate'i.
Tamam. Ali gel. Ali'yi de giydirelim ama Ali.
Tamam. Durumumuz çok iyi şu anda Ali hariç. Çünkü Ali bilmiyor.
Neredesiniz?
Ali gel.
Gel gel kuzen.
Gel Ali, burada da chest var, gel buralarda.
Ben topluyordum da yarım kaldı.
Ali.
Tamam topla. Herkes bir kapıdan girsin.
Oğlum yerin dibine girip duruyorum ben.
Aynen bende de oldu aynısı şimdi. Abi sürekli. Ali gel, senin şeyin var mı? Chest plate'in.
Yok.
Kaskın var mı?
Var da altın.
Tamam ben deri bulduydum. Gel sana altın chest plate vereyim. Adımı gördün. Gel beni takip et.
Levios var burada.
Gel gel Ali gel.
At at. Lan oğlum vurma lan.
Sak ortalama bir. Siz o taraftan mı geldiniz?
Sadık.
Gel gelin ya, ortaya gidelim, adam keselim Ali'ye. İkimiz de elmas kılıcız sonuçta. El bizde gelin, ben ana yerdeyim siz.
Gel.
Çekirdekteyim ben.
Bekleyin geliyor.
Hadi. Gel Sadık.
Beni aşağı attı, bekle.
Hayır, sen şu an yukarıdasın bizden. Gel.
Ha şimdi düzeldi.
Ali gelin.
Bekle. Şu slime'ı kesesim var ya benim.
Ali ayakkabın var mı?
İki S.
Ayakkabım mı? Altın.
Dur şurada chest var bu arada.
Ali Ali gel. Demir chest plate atacağım.
At.
Al.
Al.
Tavsiye attım.
Gelin Sadık şu, bizim elametlere gidelim.
Gelin artık.
Siz şu tepeleri aldınız mı?
Ben almadım.
Sadık ben sizi buraya alın. Gelin bak burada da tier var, gel. Ali gel. Tepesine çıkmışlar mıdır acaba?
Çıkmışlardır. Aa adam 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 adam.
Aynen altın çocuk, gel aşağı gel. Bana ok tuttu, bir kere ok vurdu.
Geldim.
Kes kes.
Abi bekleyin şimdi.
Laglıyım. Adam laglıymış.
Kestik.
Ben de kendime laglıyım.
Adam laglı geri atıyor.
Ana kestim zannettim.
Ben kestim birini.
Ortada bir tane daha adam var.
Oğlum slime'lar bana vurup duruyor lan. Yanda adam var. Dikkat et.
Tam yandakine daldım ben.
Neredesiniz siz?
Ortadayız.
Adam önünü çakmakla kapadı.
Ben başka bir adam.
Oğlum biri bana ok atıp duruyor ya.
Sen ortaya gel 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 Ali gel eski yere. Yolda adam kovalıyoruz. Abi Ali niye bana ok atıyorsun?
Ortadayım.
Buz buz ok atmıyorum ben.
Tamam bekle Sadık. Sen ortadaki adama dal. Şu kartele. Dal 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 arkasından.
Oh, item varmış lan burada bir sürü.
Helal.
Adam geldi, adam geldi, adam geldi.
Hani.
Arkada.
Aa slime kesti lan o adamı.
Lan beni okluyor arkanızda.
Tamam gördük, daldım. Ali al zengin ol.
Ali sana çok iyi şeyler vereceğim.
Ali al zengin ol Ali. Ben koruyorum etrafı, siz item bölüşün.
31 tane avuçum var yuppi.
Ben etrafı koruyorum, siz şey yapın.
Sınırsız tane ok yapacağım, bekleyin.
Ali gel ortaya.
Ortaya gidin. Adam gelirse yerim sizi.
Tamam.
Oğlum zaten bir kişi adam kalmış.
Aynen ha 4 kişi ay bir kişi kalmış sonra deathmatch.
Abi bu map her zaman çok zengin oluyoruz ya.
Beni koruyun. 5 dakika koruyun.
Dandik telefon çalarken.
Ali.
Ne?
Şunu al şöyle bir.
Tamam. Yiyecek var mı kuzen?
Yemek yap.
Yemekten var, bol ne var?
Tamam yeter. Flint and steel var mı?
Yok. Ha bir tane var.
At.
Şey, demir atayım. Bana var. Demir atayım, flint'ten yap.
Ya bu var bende. Şey kafası ok yapacağım, ok.
Yok bende. Ok. Aa, slime sana dalıyordu. Aa, bu map'te de hep slime oluyor ya.
Gel kuzen benle gel.
Geldim.
Gelin adam yeri göstereceğim size. F3 ile.
Bekleyin bir dakika.
Bekleyin, burada pusula var.
Topar.
Pusulayı aldım.
Benim de o.
31 tane elmam var, 31 tane avuçum var. Ve karşı şanslı bir dünya.
Bana elmayı ya da avucu at bana.
Sak gelmeyin gelmeyin gelmeyin. Ben adam arıyorum.
Al Ali.
Abi ne oluyor?
Ya kuzen gel gel.
Ali al.
Ya gel.
Hayır adam arıyorum.
Gel şuradan gideceğiz işte.
Hayır ben adam arıyorum, bekle.
Ali elmayı mı istiyorsun avucu mu?
Ali yaklaşmayın.
Aa gel burada gel. Beni kovalıyor, arkana gel.
Tamam tamam sen kaç.
Oğlum ben F3 ile bulacağım dedim Allah'tan bir daha. Nerede adam, arkada lan?
Yayı olan ya yayım olsaydı keşke.
Ben attıydım yere bir sürü yay.
Salak çöpleri al.
Ulan beni çöplerin içine soktun ya.
Bus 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 bus.
Sakal yay attım, yay attım.
Adam şurada.
Ya çöplerini de atmışsın. Girmem ben oraya.
<laughs> Girmezsen girme.
Yakacak.
Salak ya, yemin ediyorum bu adam mal. Buz.
Buz.
Oğlum Sadık o kadar busladım, hiçbiri de tutmuyor mu lan?
Buz.
Ke. Nız.
Pantolon.
Al pantolon. Salak sen de ayakkabı yap. Pantolon Ali'nin ha.
Ali ayakkabıyı bana atıyor.
Alın olta, al yay.
At.
Sadık ne yapacağız? Ali ne yapacağız?
Ali ile ben kapışacağım bak. Şey yapma.
Tamam. Tamam düzgünce ben.
Oğlum senin diamond kılıcın var, ben seninle kapışamam.
Tamam bekle, ben sana diamond kılıcımı atacağım Aliş. Ben sana demir chest plate'imi de atacağım. Sen giysene demir ayakkabıyı. Ali giymiş tamam.
Ali aldı.
Sen o zaman ben sana demir ayakkabıyı atacağım. Aliş'e de chest plate'imi atacağım sonra. Eşit şekilde sonra kalanla dövüşeceğiz canı dolunca, tamam mı? Bak Sadık bak özellikle sen. Tamam mı? Sen ihanet etmeyeceksin.
Tamam. Tamam.
Yemin et lan.
Kuzen at.
Hayır daha değil, deathmatch'te.
Sadık bak.
Direkt
Çocuğa da almasak sana demir ayakkabımı Ali, sana da demir chestplate'imi atacağım. Bir de elmas kılıcımı. Sadık sen neredesin? Ortaya gelin. Direkt en ortaya gelin.
Zaten en ortaya geleceğiz başka.
Videoyu ben çekiyorum ya, ben sizi çekeceğim, ondan sonra kalan benimle kapışacak. Abi Zeus Baba çarptı beni ya.
<laughs>
<laughs>
At at çabuk at çabuk at.
Sadık al ayakkabıyı.
At bana.
Sadık ayakkabıyı al. Bekle Ali, sana da şunları atayım.
Chest plate. Chest plate ile kılıç.
Al attım. Şimdi düzgünce bekle Sadık, bekle. Ali canın full mü?
Canım full.
Sadık senin full mü?
Evet. Ali'de Gapple var mı?
Tamam Ali.
Bir şey diyeceğim.
Heh.
Benim okum yok. Sadık'ta var ok.
Ya oksuz kapışacaksak oklarını bana at, oklarını bana at, benim de hiç okum yok. At bana okunu. Hepsini at. Sak hepsini at.
Attım.
Hayır hepsini.
Bir 64'lük bir de 35'lik var değil mi?
Tamam tamam kapışın, evet kapışın hadi. Bekleyin 3 2 1 başla.
Bir.
Başla.
<clears throat>
Fazla gitme Sadık.
Hadi kapışın, video uzuyor.
Zeus babası. Çık oğlum çık.
Ya çekil ya.
Çekildim.
Lan bir şey yakılmıyor.
Hadi bak Zeus Baba beni çarp, sizi çarpacak. Ali dal Ali.
Lan oğlum kasıyor.
Itemlar lava düşmesin ha. Şey ateşe. Hadi Sadık hadi, hadi Ali. Çılgın Ali. Çılgın Sadık'la kapışıyor.
Lan oğlum kasıyor lan.
Evet Sadık makro olduğunu herkese gösterdi.
Ya ne makrosu lan?
<laughs> Şaka yapıyorum şaka. Ali dal. Ali ya, okla abi şey dal ya. Kaçmayın abi bak. Ali bak Zeus hepimiz çarpacak.
<laughs> Onu çarpacak.
Ali bak o kadar item boşa gidecek hadi.
Oğlum çakmak yakılmıyor. Bir şey yakılmıyor.
O zaman dal kılıçla. Helal. Ali öleceksin o kadar şey yaptın. Tamam bekleyin. 2 dakika bekleyin. Come back. Tamam tamam.
Kestim.
Ali ver itemları. Ali itemları ver.
Ulan orada çarpıldım ya.
<laughs> Kesin kesin.
Bak ayakkabıyı ver, ayakkabı. Zincir ayakkabı ver. Neyse. Geç Ali, başlıyoruz.
Canım heyecanlansın dur.
3. Abi 30 saniye kaldı.
Dur dur.
3 2.
Başla.
Yeah.
Lan dur dur dur. Oğlum sen lagda kalıyorsun bende. Ne oluyor?
Abi ok atmaya çalışıyorum. 3, 2, 1.
Bitti.
Abi ben yandım ya. Hileye bak ya.
Allah 1,5 kalp. Seni çarpıyor abi.
Abi hayır ya. Zeus'a bak ya. Ulan Zeus'a Allah belanı versin.
Zeus Baba adamsın.
Neyse arkadaşlar bu bölümde Ali kazandı.
Adamsın Zeus Baba.
Ali uzun zamandır kazanmıyordu. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Ya.